Herkese merhabalar, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni aldığım Loreal Nude Magique C C Cream isimli ürünü tanıtmak istiyorum. Biliyorsunuz birkaç senedir bir furya halinde B B kremleri kullanmaya başladık. B B kremler fondötenden daha ince yapıda, hem kapatıcılık sağlayan, hem kusurları gizleyen, hem S P F'si, güneş koruması olan ürünlerdi. Tek kremle birçok amaca hizmet ettikleri ve fondötenden daha ince yapıda oldukları için günlük kullanıma çok uygun olarak e, lanse edildiler ve birçok kişi tarafından kullanılmaya başladılar. Tabii ki ben de bunlardan biriydim. Ama sonrasında yeni furya C C kremler. Ben hiç kullanmamıştım C C kremleri ve ne olduğunu açıkçası merak ediyordum. Renk eşitleyici, renk düzenleyici olarak geçiyor zaten. Color correcting olarak geçiyor C C kremler. C C kremlerin B B kremlerden farkı nedir diye merak ediyorsunuz. Aslında C C kremler daha çok renk eşitsizliğini gidermeye yönelik ürünler. B B kremde de bu özellik var ama C C kremde daha yoğun diyebiliriz. Zaten açtığınızda renginden de anlayacaksınız. B B kremlerde ise kapatıcılık birazcık daha yüksek. Her ikisinde de güneş koruyucu özellik olabiliyor ya da olamıyor. Aldığınız ürüne göre değişebiliyor bunlar. Ürün otuz mililitre ve fiyatı otuz yedi T L. Şöyle elimin üzerine deneyeceğim. Burada e, Muffin'in yapmış olduğu bir kızarıklık var. Yaraymış ama kapanmış, kızarıklığı kalmış. O yüzden vaat ettiği şeyi görmek adına üstüne deneyeceğim. Akışkan güzel bir yapısı var ve yemyeşil bir rengi var. Çok açık yeşil rengi var. Düşünebilirsiniz bu yeşil nasıl duracak benim cildimde diye ama göreceğiz. Şöyle ürünü yaymaya başlıyorum. Evet. Ürünü yaydım ve tenimle kusursuz şekilde birleşti. Hiç yeşillikten eser kalmadı. Tek katta bu şekilde oldu. Çok aşırı kapanmadı yaram. Bu kırmızı kızarıklık ama yüzümde de denemek istiyorum. En azından yeşil e, rengi tamamen yok olduğunu görmüş olduk. Yüzümün yarısını deneyeceğim. Bence bu ürünü parmaklarınızla yaymanız daha uygun olacaktır. Bir fırça ya da sünger yardımındansa parmaklarınız daha iyi işe yarıyor. Sanki tıpkı krem gibi yani. Yüzümün şu yarısında ürün var. Bu yarısında ise hiçbir şey yok. Ürünün gerçekten bir kapatma özelliği olduğu kesin. Renkleri eşitleme özelliği olduğu da kesin. Onu ben kesinlikle görebiliyorum. Yapısı çok güzel. Yapışkan ya da rahatsız edici bir yapısı yok. E, karma bir cildim var ama hiç rahatsız etmedi. Anında kuruduğunu söyleyebilirim. Bakın buradaki izlerim çok çok daha belirginken Bu tarafta da aynı şekilde izler olmasına rağmen şu an ben göremiyorum. Cildimde çok iyi bütünleştiğini düşünüyorum. Hiçbir ağırlık yapmadı, hiçbir yağlı his bırakmadı. Aksine çok güzel kurumuş gibi. Ama üstünden tabii ki mat bir pudrayla geçmeyi tercih ederim kendim günlük hayatımda. Ürünün en güzel özelliği yirmi güneş faktörü içermesi. En azından sonbahar aylarında ve kış aylarında çok yeterli bir güneş koruma faktörü olduğunu düşünüyorum. Ayrıca güneş koruması sürmeme gerek kalmayacak bir ürünle iki ürünün işini birden halletmiş olacağım. Ürünün yeşil olmasındaki mantık renk çemberinde yeşil ve kırmızının tam zıt renkler olması ve ikisinin birbirini nötrlemesi. Bu ürün yeşil yapılarak kırmızılıkların üstüne sürüldüğünde nötrleştireceği mantığıyla üretilmiştir. Ben de kısa bir bilgi olarak bunu paylaşmak istedim. Ürünü çok beğendim. Günlük kullanımda kesinlikle yer vereceğime eminim. Özellikle hafta sonları benim vazgeçilmezim olacak bence. Arkada yazan özellikleri yerine getirmiş mi getirmemiş mi onu paylaşacağım sizlerle. Kusursuz kapatıcılık vaat ediyordu. Bence benim için çok yeterli bir kapatıcılık. Ben memnun kaldım. Çok derin, çok büyük sorunlarınız varsa cildinizle alakalı belki etkili olmayacaktır istediğiniz şekilde. Eşitlenmiş cilt tonu kesinlikle vaat ettiği şeyi yerine getiriyor. Çok güzel, çok memnun kaldım cilt tonumdan. Taze görünüm yine aynı şekilde. Cildimizin tabii ki renkleri eşitlenince zaten doğal olarak çok güzel bir görünüm ortaya çıkıyor porselen gibi. Ben de çok memnun kaldım. yirmi dört saat nemlendirme emin değilim çünkü denemedim yirmi dört saat ama muhtemelen yerine getirecektir. S P F yirmi ile güneşten koruma, bu da kesinlikle içinde yazdığına göre doğrudur diye düşünüyorum. O yüzden bence gerçekten çok başarılı bir ürün olmuş. Sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama kendinize uygun olan rengi seçmenizi öneriyorum. Mutlaka elinize deneyin, görün. E çünkü bazı forumlarda okudum. Cilt renklerinde çok fazla değişiklik gözlemleyenler olmuş. Turuncu oldu diyenler var. Bayağı koyulaştı diyenler var. Çok rahatsız olanlar var. Ben çok memnun kaldım ama sizler belki beğenmeyebilirsiniz. Önden bir denemenizi tavsiye ederim. Çünkü testerları bulunuyor ürünlerin. Sizin en çok beğendiğiniz B B kremler ya da C C kremler nedir? Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Alıp denemek isterim çünkü günlük kullanıma çok uygun ve pratik ürünler olduklarını düşünüyorum. Önerilerinizi ve yorumlarınızı lütfen aşağı bırakmayı unutmayın ve beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmanızı rica ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.